Her şeyi durdurun. Bir saniyeliğine derin bir nefes alın. Ruhunuz huzursuzsa, adını koyamadığınız bir aciliyetin ağırlığını hissediyorsanız, bilin ki şu anda burada olmanız bir tesadüf değil. Bu artık ekranınızda bir içerik değil. Bu, kaynaktan doğrudan kalbinize gönderilen kutsal bir çağrı, manevi bir kod. Göklerde bir hareket var, sessiz ama güçlü bir çağrı ve bu kitleler için gelmedi, sizin için geldi. İçinizde yankılanan bu sese kulak verirseniz kesinlikle olağanüstü bir şey ortaya çıkacak. Tanrı artık fısıldamıyor, bağırıyor. Ve sadece hazır olanlar duyacak. Dikkat edin. Önümüzdeki yedi gün içinde olacaklar, ruhsal olarak uyumlu olmayanlar için inanılmaz olacak. Bu mesaj bir vaat ve bir uyarı taşıyor. Sembolik değil, gerçek ve acil. Sessizce dile getirdiğiniz istekler, görünmeyen acılar, karanlıktaki fedakarlıklar, tüm bunlar şimdi kozmik bir değişim anına bağlanıyor. Gecikme gibi görünen şey aslında bir hazırlıktı. Sizi uyanık tutan o huzursuzluk cennetin zemini hazırlamasıydı. Tam şu anda yeni bir frekans dünyayı kaplıyor ve seçilmiş olanları çağırıyor. Seyircileri değil, savaşçıları çağırıyor. Hissediyor musunuz? Havanın farklı olduğu, zamanın geçmediği, sıkıştığı hissi. Bu sizin hayal gücünüz değil, ruhunuz bunu çoktan algıladı. Ay, rüzgar ve tekrarlayan sayılar tarafından kodlar serbest bırakılıyor. Her şey hazırlanın diye bağırıyor. Yıllar sürecek olan şey günlere yayılacak ama yalnızca uyanmış olanlar, temiz kalpli ve açık ruhsal gözlere sahip olanlar tam aktivasyonu alacaklar. Tanrı mükemmellik aramaz, O ulaşılabilirlik ister. Bunu duyuyorsanız sizi gördüğü içindir, sizi işaretledi ve sizi seçti. Şimdi inançla hareket etmenizi istiyorum. Bu bir katılım talebi değil, manevi bir adımdır. Yorum yedi yüz yetmiş yedi. yedi yüz yetmiş yedi, cennetin yeryüzüne dokunduğu tam uyumun sayısıdır. Yorum yaparak alenen ilan etmiş olursunuz. Çağrımı kabul ediyorum, pozisyonum hazır. Gerçekten seçilmişseniz sadece sonuna kadar kalmakla kalmayacak, aynı zamanda dönüşeceksiniz. Gelecek olan hafif olmayacak, ezici olacak. Bir iyileşme, berraklık ve güç dalgası. Sizi geride tutan şey düşecek, sizi inciten şey solup gidecek. Ve uzak bir vaat olan şey şimdi somut bir gerçeğe dönüşüyor. Tanrı eşi benzeri görülmemiş bir şey yapıyor. Bu doğrudan kaynaktan gelen, daha önce hiç böyle dökülmemiş taze bir mesaj. Kadim tomarlarda iletilmemişti. Yeni bir şey ve siz onu almak için hayattasınız. Cennet izliyor, evren yeniden uyumlanıyor ve her şey sizin lehinize hareket etmeye başlıyor.
Eğer buraya ilk kez geliyorsanız hemen Seçilmişler portalına kaydolun. Bu kanaldaki her kelime uykuda olan yanınızı uyandırmak, her zaman size ait olan gücü yeniden canlandırmak için kanalize edilmiştir. Daha büyük bir adım atmak isteyenler için, aynı amacı paylaşanlarla birlikte büyümek için bir topluluk olan Üyeler Kulübü'nü tanıyın. Bağlantılarda içinizdeki o kehanet sesini canlı tutmak için oluşturulmuş amaç araçlarını bulacaksınız. Dualarınızla, desteklerinizle veya süper teşekkür aracılığıyla katkıda bulunuyorsanız, cennetin bu hareketinize dikkat ettiğini bilin. Hayatları dönüştüren bir alev yakıyorsunuz. Şimdi bir an durun. Sessizce ama kararlı bir şekilde şunu söyleyin. Tanrım, eğer bu mesaj gerçekten benim içinse şimdi varlığını hissetmeme izin ver. Ruhunuz, zihninizin hala anlamaya çalıştığı şeyi fark edecek. Gelecek hafta sıradan olmayacak. Bir yeniden doğuş yolculuğu olacak, düşünceleriniz değişecek, enerjiniz yenilenecek, tıkanmış olan akmaya başlayacak. Sanki uykuda olan ve atalarınızdan kalma bir versiyonunuz harekete geçiyormuş gibi hissedeceksiniz. Tanrı tam bu anı bekledi, dünyayla değil, seninle konuşmak için. Dışsal olanı susturup içsel olanı dinlemenin zamanı geldi. Dikkat dağıtıcı şeylerden uzak durmanın zamanı geldi. Etrafınıza bakın. Her şeyin patlamak üzere olduğunu mu hissediyorsunuz? Bu kaygı değil, bu ruhsal bir algı. Gizliler ortaya çıkıyor. Küçümsenenler yüceltilecek. Unutkanlık gibi görünen şey korunmaydı. Gecikme gibi görünen şey ise arınmaydı. Rüyalarınızı tekrarlayan sayıları gözlemleyin. Onlar şifreler, onaylamalar ve cevap vermelisiniz. Çünkü cennet beklemez. Yedi gün içinde eski haliniz artık var olmayacak. Dışınızdaki bir şey sizi değiştirdiği için değil, içinizdeki ateş nihayet yakıldığı için. Zincirler düşecek, maskeler düşecek ve gerçek siz, cennetin bildiği kişi, otorite ve berraklıkla ortaya çıkacak. Bekleme zamanı bitti. Şimdi yükselme zamanı. Her şey hızlanıyor ve bunu hissediyorsunuz. Zaman sıkışmış, duygular dalgalar gibi. Bu sadece yorgunluk değil. Bu, ruhsal alemin tüm hızıyla ilerlemesi ve ruhunuzun göksel ritme ayak uydurmaya çalışması. Yürümek için yaratılmadınız, uçmak için yaratıldınız. Tanrı zaman çizelgenizi ilerletiyor. Bu güven gerektirecek. Kontrolü kaybetmiyorsunuz. Yeniden yapılandırılıyorsunuz. Şimdi geri adım atmayın. Bırakın bu akıntı sizi taşısın. Bir kriz, bir salgın, bir hastalık dalgası olduğunu söylüyorlar. Ama yüzeyin ötesine kulak verin.
Gerçek virüs bedenlerde değil, ruhlarda. Yayılan şey korku, kafa karışıklığı ve putperestlik. Dünya sistemler ve figürler önünde eğilirken Tanrı izliyor. Onun önünde kim eğilecek? En tehlikeli enfeksiyon ruhsal ilgisizliktir. Görünmez olmak için burada değilsiniz. Siz çaresiniz. Işığınız panzehirdir. Son zamanlarda yorgunluk, aciliyet, sıcaklık ve enerji karışımı hissediyorsanız, şunu bilin, bu çöküş değil. Bu ruhsal bir yanma. Kırılmıyorsunuz, paramparça oluyorsunuz. Göğsünüzdeki o baskı panik değil, başkalaşımın başlangıcı. Ruhsal D N A'nız harekete geçiyor. Hissettiğiniz o açlık yemek için değil, görev için. Ruhunuz artık yüzeysel olanla yetinmiyor. Bu, kemiklerinizdeki Tanrı'nın nefesi ve hadi git demesi. Dolunay sadece aydınlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda yükselişin kodlarını da taşıyor. Tam da bu döngüde bir sonraki aşamanızla kodlanmış bir aktivasyon portalı var. Ama bir koşul var, almaya istekli olmanız gerekiyor. Enerji katılımı gerektiriyor. Çevrenizi temizleyin, niyetle dua edin, inancınızı ilan edin. Ay kaderinizi haykırıyor. İlahi bir ayıklamanın ortasındayız. Kendinizi yersizleşmiş, eski dostluklarınızdan uzaklaşmış hissettiyseniz, şunu anlayın, bu reddedilme değil, yeniden uyumlanmadır. Tanrı liderlerinizi mühürlüyor ve onlar en popüler olanlar değil, en sadık olanlar. İnsanları kaybetmiyorsunuz. Sizinle bir sonraki aşamaya geçemeyecek her şeyden arındırılıyorsunuz. Bu bir ceza değil, bu bir arınma. Hiçbir zaman uyum sağlamanız amaçlanmamıştı. Aradığınız berraklık, hafiflik ve eşzamanlılık gerçekliğiniz olmak üzere. Vizyonunuzu karartan perde dağılıyor. Artık kovalamanıza gerek kalmayacak, kendinize çekeceksiniz. Kapılar artık zorlanmayacak, sizin huzurunuzda açılacaklar. Artık başkalarının onayının rehinesi olmayacaksınız. Tanrı'nın çağrısı tarafından yönlendirileceksiniz. Gelecek olan sadece yeni bir dönem değil, yeni bir boyut. Karar verici bir anda yaşıyorsunuz. Doğru insanlar, fırsatlar, kaynaklar, her şey hızla yaklaşıyor. Sebebi mi? Sonunda rol yapmayı bırakıp gerçek özünüzün frekansında titreşmeye başladınız. Tam bir özgünlükle yaşamanın zamanı geldi. Ama bunun için kontrolü bırakıp kendinizi ilahi akışa bırakmanız gerekiyor. Uyanırken kendinizi hazırlayın. İnsanlar bunu tuhaf bulacaktır. Bazıları sizi yargılayacaktır. Unutmayın, bu direnç, ışığınızın başkalarının karanlığını rahatsız ettiğinin kanıtıdır. Siz memnun etmek için değil, liderlik etmek için çağrıldınız.
Eski yıkılıyor ve canınızı yakıyor. Ama bu gerekli. Tanrı eskiyi yamamıyor, yepyeni bir şey yazıyor. Kaos, amacınızın doğduğu verimli topraktır. Önümüzdeki yedi sıradan gün gibi görünen şey aslında kutsal bir yeniden başlama dönemidir. Her gözyaşı, her titreme, her şüphe aktivasyon sürecinin bir parçasıdır. Bu kaos değil, genişlemedir. Dikkat dağıtıcı şeylerin tehlikeli olduğu bir evreye girdiniz. Beklenmedik karşılaşmalar, sembolik mesajlar, yoğun duygular, manevi bir koridordan geçtiğinizin işaretleridir. Vücut ağrıları, bitkinlik, enerjik bir serbest bırakmanın belirtileridir. Eski travmalar çözülüyor. Önümüzdeki günlerde görünmezi görmeye hazır olun. Perde inceliyor. Ateş sizi tüketmek için değil, içinizde uyuyan bir ışığı yakmak için geliyor. Sebepsiz yere ağlayabilir, sessizce gülebilir, sebepsiz yere öfke duyabilirsiniz. Bu şifadır. Ruhunuzun görünmez bir ameliyat gerçekleştirmesi, yeninin yeşerebilmesi için iç alanı temizlemesidir. Bu an çok önemli. Yoğun rüyalar, gizemli hisler, bunlar kutsal davetlerdir. Göreviniz uyanmaktır ve enerjiniz uyumlandıkça dış dünya tepki verir. Çabalayarak peşinden gittiğiniz şeyler artık kolaylıkla yaklaşır. Sevgi, berraklık, farkındalık. Güç yerini akışa bıraktı. Çaba çekime dönüştü. Gerçeğinize ne kadar bağlı kalırsanız, beklenmedik mucizeler günlük hayatınızın bir parçası haline gelecektir. Geriye kalan tek soru şu: adım atmaya hazır mısınız?